Selamlar YouTube. Arkadaşlar bugün pizza yarışması yapacağız. Okuldan arkadaşım Berkay. Yarım saatte 4 orta boy pizzayı yiyemezsin dedi. Biz de Pizza Laza'ya geldik.
Bir dakika. Bir de kola var ama.
Bir de kola var.
Aynen, bir de kola var.
300-400 milim kola var. Onu 4 orta boy pizzayı bence yerim. Pizza Laza'ya geldik. Çek Pizza Laza'yı.
Bana yiyemez gibi geliyor ama.
Ha?
Bana yiyemez gibi geliyor.
Sana yiyemez gibi mi geliyor?
Yiyemezsin abi sen hayatta.
Kanka ben yiyeceğim. Onu da sana göstereceğim. Söyledik, sipariş ettik bu arada. Onları bekliyoruz.
Sipariş ettik, onları bekliyoruz aynen.
Biraz bekleyeceğim ama geldikten sonra soğuk yiyeceğim çünkü.
İçecek içme bak, tıkanırsın ha.
İki bardak içecek abi.
4 tane yiyecek.
Tek başına.
Video çekiyorlar ha.
Bir yarışma.
Bunları çok o yiyecek.
Yer o.
Yer ya.
Yer yer o. <laughs>
Rahat ya.
Ne örüyorsunuz?
Ha, senden fotoğraf çektim sadece.
Çocukları böyle yarıştırıyoruz.
Senden alacağım onları.
Tamam.
Baharat atacak mı?
Dur.
Atacaksan şimdi at.
Attım bunları.
Hayır, bunları atma.
Süreyi ben başlatacağım yalnız.
Tamam, sen mi başlatacaksın?
Süreyi ben başlatacağım. Dur başlatmayayım daha. Ağzını bir dakika bekle bekle.
Okey. Tamam bekle, yemeyeceğim. Sen ye oğlum, sen rahat rahat ye. Karnım çok aç zaten.
Güzel benim.
Hepsini Atakan diyorlar ama. Oğlum bunu böyle yiyemem lan. Böyle yerim.
Bekletiyorum. Ben göreceğim.
Başlat başlat da yesin artık ama. Bir saattir yemiyor.
Başlat.
Başladım.
Ben bakıyorum şimdi Rakibe de bakıyorum. Ustalar da şubelere de bakıyorum abi. Lezzet 4,5 olan yok.
Çok sıcakmış lan.
Hı.
Ne yiyeceğiz?
Ben de acıkmaya başladım ya.
Ben de deneyeyim.
He?
Hadi bakalım.
Ne yiyek?
Salata.
Sen diyet mi yapacaksın? Süre kaçtı şu an?
Daha bir dakika oldu.
Oho.
Abi zorlanmayacak bile, ben size diyeyim.
Tıkanacağı yerde gelecek.
Tıkanmaz bile oğlum.
Oğlum iki pizza bitti bile.
Ben süre uzun süre.
Değil mi kısaltacaktık ya? Çok yarım saat çok uzun gibi süre.
Ben yarım saat alacak 4 pizza ama.
Benden önce bitirir Atakan.
Ne güzel oğlum.
Abi gülmem ben.
Kira yansıtması var. 2514. Tamam. Kirayı geriden Mart ayını falan getirmiyorlar. Aynen. Ona bir bakalım zaten. Tek fatura mı, tek fatura mı? Tek fatura.
Çok sıcak amına koyayım, anlıyorum.
Biz
Bekle kanka sen de.
bazılarını da şey görüyorum. Mesela Pizza Aydın'da gördüm, iki fatura gördüm. Görüşeceğim bir konuşacağım.
Aydın'da sahibine kendisi söyledi.
Mart Şirket ödüyor. Şirket ödüyor. Ama şey 40K küsür falan 40K, K90 küsür falan şey ödüyor. Geriyi de çok o kadar para
Peçete aldırsana ya.
Top 5'i kestim mi?
Talimat var mı? Ay kestim ya.
Versene bize.
1, 2, 3, 4,
Ver bir tane amına.
Top 5'i gördüm de kestim abi. Gene burada şeyi yok.
Koydum şuraya.
Sadece bana bir şeyini biliyor. İşçi şeyde insanda kaç personel vardı? Kaç motorcu, kaç motorcu? Motorcu kaç kişi? Müdürün mutfak genelde açıklaması var. Bana bir şey lazım. Ne kadar
Hiç ses de çıkarmıyorum. Ben de size arkada arıyorum.
10 dakika ara verse yine yer.
Arkadaşlar dakika 4.30 iki pizza bitti. Şimdi 5 dakika bir dinlenme. Bir sigara mola.
Hangi kapıyı istediğini düşünmüyorum.
Kapıyı okey. Vermiyorum onu. 4 pizza yerim diye getiririm.
Şey bize daha güzel yaptı.
Bir tane daha istiyorsan.
Ne? Onu söylemedi valla. Savaşta her şey mübahtır belki. Kabul etmiyorsan söyle, adamlara dilim vereyim valla. Bakıyorlar öyle.
Tamam. Aa.
Tamam mı tatlı, okey. Verecek misin? Ama bekle dur ya, bekle.
Her türlü. Ben
Oğlum yukarıda da ne istiyorsun?
kaybettim adam iyice beni zaten. Ben yavaş yavaş.
Evet, kabul ediyor musun?
Etmeye başlıyorum yavaş yavaş.
Evet, ne böyle?
Şuraya 15 dakika yapsak yine yer.
Öyle değil mi? Ramazan geldi. Bir dört daha yerim.
Terledim ama sıcak var. Ne? Ne yapayım belki?
Kötü.
Niye yemeyeceğimi düşündün ki?
Ne bileyim ben böyle sinir falan pişmişim.
Durdurma saniye.
Hı?
Saniye durdurma.
Bilmem ki. İnsan güzel oluyor.
O zaman pizzayı beraber ödeyeyim, adam sana tatlı alsın.
Ne alaka oğlum, ben zaten tatlı yiyeceğim onu. Yok oğlum. Girmeyecekti.
Bunlar şu an burada tıkanmıştı şu an. Yani. Bilmiyorum.
Belki ben de kaldım.
Ya.
Ama bak 3 dakikada bir dilim yesem bile geçiyorum yani. Öyle bir süre var şu an.
Dakika kaçta şu an?
9 oldu.
Tıhı.
Az kaldı, az kaldı.
Bunlar arada içsene kolayı bari, biliyor musun?
Ha?
Arada kola da iç bari.
Bak.
Vallahi ya keyfi yapayım değil mi? Koysana.
Okay.
İki pizzayı 5 dakikada yedi, sonra durdu.
Sistemi başladı.
Sonra keyif.
İki bardak iç yanında. Bunu arada içsem var ya.
Tekler oğlum onu ya. Shut up.
Hı?
Shut up.
Şişer. Sonra bir gelirim buradan kalkarım. <laughs> 1,5. Güzel, Türkiye'den kalıyormuşuz. Gel aç. Keyif yapıyorum.
Teknikleri geçiyor.
Adama ver bir yesin. Mesela sana desek yarım saat yaptın yemem.
Bence bu dört tane gel yani.
Ya niye
Ya sana ne ya? İçeceğim kolumu, Allah Allah.
Senin onlar yumurtun var mı? Herkes biliyor.
Daha buçuk bardak olsun, bir bardak olsun.
Oo kral sana yapamam ha.
Ben onu sigarayla içeceğim kanka. Bakkala gidip geleceğim, hala dakikam olacak.
Buraya girmemiz lazım.
Ne?
Etten büyük olur. Bence ondan daha zor olur.
Sen bunu normal mi? Sen bunu normal mi? O ince ya.
İki tane normal büyük bence daha iyi olur.
Pardon. Pamuk tanesi abi.
Baba ver fotoğraf göstersin şeye. Salona fotoğraf göstersin. Ama babası estetik ya. Estetik.
Neyse okey oynayacağız. Ben de kendime geldim.
İlk Galatasaray.
90 dakika.
İstiyor musun? Yok oğlum, sonra kaybettim.
Kanka anladın ben yemem.
Hadi misin?
Kaç gram karbonat aldın? 150 200.
Ne 150'si 200 ama?
Kaç?
Bir hamurun tanesi 200 gram olsa yok lan, o kadar yoktur.
Yok lan bu 200 gram değil.
Bir hamuru 120 gram olsa
Maksimum 60-70 gram karbonhidrat sanırım.
Pizza.
doğru diyorum.
Ne oldu abi?
Varsa varsa 250 gram.
Ama kalori kaç kalori? Bu kaç kaloridir acaba?
Kolayı
Kanka tek pizza, tek orta boy
Bitirdin mi kolayı?
Bitti.
pizza yaklaşık şey oluyor herhalde.
Sen daha.
500 falan oluyor herhalde.
Koy.
Doldur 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 doldur. Tamam.
Çok zor.
İşim bu.
Berkay bitiremedi. <laughs>
Bana da tatlı alacaksan bitireyim hemen.
Yok. <laughs> Yapmayın.
Herkese benden soğuk baklava. <laughs>
O kadar değil oğlum. Abart.
Ne oğlum, sen şimdi bana kaç kilo alacaksın soğuk baklava?
Alakası yok o kadar. Küçük
Yarım kilo, yarım.
Yarım kilo alacaksın.
tatlı işte. Hayır küçük tatlı.
Herkese ikişer dilim ısmarlamıyor
Yarım kilo.
Oğlum.
musun sen şimdi? Yarım kiloda kaç gram? 8 tane var. 200 lira. O zaman istiyorsan 500 lira değil mi? 400 lira alın tatlı.
200 lira mı yarım kilo baklava?
Böyle bir şeydir oğlum, çok pahalı değil ki.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Herkese iki dilim işte.
Ben yemem abi.
O kadar değildir lan, daha fazla.
Kanka 450 lira kilosu.
200 lira değil. Nerede?
Ekleri sandım 450 idi.
Soğuk baklava.
Soğuk Yunanistan'da var mı lan?
Ha. Soğuk baklavanın kilosu 450 liraydı. Var, çok güzel tadı.
Şu tağda ne kadarsa abi işte.
600 olsun, 300 lira.
Evet.
Ah be.
Kazandı mı?
Az kaldı.
Bir dilimim var, 14 dakikam var.
Çabuk ye çabuk.
<laughs> Gidin artık diyor.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Mekandan hediye gelir mi?
Ha?
Mekandan hediye gelir mi?
Çalışıyordu da gene gitti kendi kendine.
Kazandı.
Selçuk Bey bakar 2 dakika.
Fotoğrafımı yapıştırsınlar.
Bunun üstüne biraz tatlı mı yiyeceksin?
Bir çalıyor bir çalmıyor da bizi.
O keyif.
Kendi kendine gidiyor.
Abi kaç gün kadar oldu ama.
Tatlının yeri ayrı her zaman.
Bir gün yapıyorum oğlum zaten. Her gün ben olmuyorum ki ya. Zaten vücudum da kötü değil, fazla yağlı değilim şu an. Max su tutarım, onu da 2 günde atarım ama. Biz bu işin şeyini çözdüğümüz için.
Gram başına 3 gram diyorlar değil mi?
Ha?
Karbonhidratta gram başına 3 gram.
4 gram tutuyor galiba. Şey 1 gram karbonat 4 gram su tutuyor.
1 kilo.
Kolan da var. Şimdi yıkamıyorum, hala işliyor.
<laughs> Şarjı yazgın.
Kapat ya. Bitirdi adam.
Durdurmuyor.
Peki bitsin de bari şu kaç dakika olduğunu öğreneyim.
He.
Söylerim.
<clears throat> Gösterirsin gösterirsin.
Ayın sonu.
Berkay'ın moral bozuldu.
Ben tatlıyı sadece onu alacağım sanıyorum. Tatlı da girecek şimdi.
Oğlum herkes yiyecek. Yoksa bana alacaksın, ben yiyeceğim hepsini.
Onu alıyorsun, o bize ikram ediyor.
Ha ikram ediyorum işte. Ne oluyor?
Tamam.
Anladım anladım.
Sen de yiyeceksin yani.
Ben böyle tek kişilik bir tatlı alacağım düşünmüştüm şöyle
Oğlum aynı fiyat. Onun için diyorum siz de yiyin diye.
Burada diyor ama.
Okey, yeriz yeriz.
Adamla düşündüğüm için suçlu oluyorum ya.
Ondan değil abi.
Ha.
Ama bence o hamuru açış şekline bağlı. Çünkü ben de açıyorum hiç öyle dediği gibi sert olmuyor.
O bardak temiz mi? Versene. İçiyor.
Bunlar ikisi de şey izin alıyor birbirinden. Bak bu telefonla konuşup gelebilir miyim? <laughs> Diye.
Herkes oldukça nazik ya maşallah.
Bugün de doyduk ya Rabbi şükür.
O değil demek ki 20 dakikaya girseymişsiniz keyifli olurdu da. Şimdi çok rahat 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 yedi ama.
10 dakika abi 10 dakika.
10-20 dakika ben bir de hayır 30 dakika şey saldım yani.
10 dakikada yiyemez.
Yavaş yemeye başladım.
20 güzel olurdu.
En iyisi 15. 15 heyecanlı olur.
Bu arada 15'e biterdi.
17 17.
Ha?
15 kanka.
Az kaldı.
15'te bu da kendisi kasardı.
15'e bence kaybederdim.
Kolayı en son şöyle dökerdim ama. <laughs>
O da inşallah atarsın ya, nedir ya.
Sonra ben amın. <laughs>
Aa, şimdi beni çeksene al. Elini alıp çeksene. Arkadaşlar kaç dakika oldu?
Al bak abi.
19 dakika oldu. 4 pizza bitti. Kola da bitti. Az kaldı.
<laughs> Al bunu da iç abi.
Kazandık bu arada. Ay, efendim.
Al bunu da iç.
Şimdi bir de Berkay bize tatlı ısmarlar. Ben kola yedik ya. Hatta saldım hatta. Belli bir zamandan sonra ikisini yedim ya. Kaç dakikada bitti ikisi? 5 dakikada falan bitti.
20 dakika falan.
<clears throat> Bu ikisi 5 dakikada bitti ya.
Ha, 6-7 dakikada bitti.
Abi.
Sonra saldım zaten dedim daha 23 dakika var. Yavaş yavaş yedim. Bitti. Böyle tatlımızı ısmarlayacak birazdan.
Çok mutlu kendisi.
Görüşeceğiz tatlıda. Kendinize iyi bakın. Tatlıda görüşürüz. Şimdi geldik. Tatlımı yiyeceğim. Soğuk baklava. Soğuk baklava sadece orada mı var?
Yok var.
Ha tamam. Kaç para kilosu?
800.
800 400 işte.
Ne kadar oluyor bir paket?
Yarım kilosunda ne kadar oluyor?
Çocukken para yoktu tamam mı?
Al çeksene beni.
Neyse anlatıyorum ben.
Şunu tutsun.
Bro.
Attı. 350 lira.
350 gram.
Ha 350 gram.
213 lira. İşte bir tane düşüyor.
Şey
280.
800 lira mı?
280. Onu yarım kilo tamamlayabilir misin? Tamam sodan benden.
Ne?
Şeyde sodan benden. Medcezir'de sodan benden.
ADŞ. Atakan Dolandırma Şirketi ama.
<laughs>
Evet. <laughs> Bir tık öyle oldu ama neyse.
Dolandırma AŞ.
Oğlum ben neyse ya.
Yarım kilo. İkişer siz yesiniz.
Mevlüt Bey, sizi severiz. Küçük de bir de bıçak var.
Bugün sağlam olacağız galiba. Plastik çatalınız vardı değil mi? Al. Plastik çatalınız var mıydı? 4 tane. İyi duruyor ha.
Kardeşim 8 tane mi vereyim 12 tane mi abi?
Şey 500 gram. Yarım kilo. Kaç tane geliyor?
Yeter değil mi?
Yeter abi. Bana 4.
Alıyorum abi şuradan.
Al al. Nasıl tadı?
Güzel güzel. Lan şunu tutsanıza. Elim dolu.
Neyi?
Hayır, alttaki de alttaki geliyor. Heh.
Al sen de aga. Ver telefonu.
Bir tane daha yiyeyim, birer tane daha yiyeyim. En son ben elime şey alacağım.
Okey abi.
Adam fantezi yaptı, kurgu yaptı burada.
Kamera bir çeksin.
Tadı nasıl tadı?
Güzel güzel.
Bak şu iki dilimin sana maliyeti yaklaşık 1500 lira falan oldu. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun dostum?
<laughs> Gitti ama götür bak.
Üzmeyin oğlum adamı. Bayağı iyi bu arada.
Tamam.
Abi.
4 tane de bana kalacak, şimdi yiyeceğim. Güzel mi tadı?
Enayi mal olduğunda daha tatlı oluyor.
Soğuk mu kardeşim? <laughs> Ha şimdi sen beni çek. Koy buraya çatalını. <clears throat> Geldik şimdi. Bana niye koyuyor oğlum?
Hı hı.
Yok çatal alacaksın, şebesi alacaksın.
Ahmet.
Oğlum tadı çok güzel lan.
Ye ye. Afiyet olsun ya.
Kanka yarın iddia gitsenize. Bir şey deneyeceğiz.
Yok ben bir daha hayatımda ilk girmeyeceğim o zaman.
Yarın da şerbetli.
<laughs> Zevk alıyor ya. Adam zevk alıyor abi.
Ya belliydi.
Olsa bir daha yiyecek 4 tane boy. Orta boy. Bir Eda nasılsınız? Bir de Eda.
<laughs>
Attırıyor da ya.
Peki ben götten yeme harç.
Oğlum bir an bana diyor sandım, hayırdır amına koyayım. Lan gidiyorlar.
Oğlum.
Belki onları topla topla belki.
At onu da at.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Berkay'a da teşekkür ederiz. Berkay çek.
<clears throat> Ben teşekkür ederim abi. Yani ne diyelim.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah reis. <laughs>
Kesene bereket.